Kızancıklar kaçmış.
Ne? Nerede?
Nerede bunlar?
Haydi kızancıklar enin aşağı, enin enin bak enin.
İnmeyiz.
Haydi be enin aşağı enin.
Elindeyim.
İnmeyiz.
Enmeyin. Enmeyin.
Sen sus Mahmut Hoca, sen sus. Enin be.
Bak elindeyim. Getirmeyin beni buraya.
İnmeyiz.
Okkaba sen bir şey söylesene be. Fes, ses, prens. Haydi.
İnsene be sübyan.
Ne yaptın be?
İm.
Öyle olur mu? Tefini çal. İn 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 in. Bak enmeyin de. Ya enin de enin de.
Enmeyin, enmeyin.
Enin enin. Enin be. Enin enin enin. Enin enin. Enin enin.
Enin yoksa ben binerim dama, orada hepinizin düğümlerinizi çözerim. Anladınız mı?